Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters. Mr. Winters. Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
Sevgili Oyunosfer takipçileri, Resident Evil Village Tam Çözüm 2. bölümüyle kaldığımız yerden maceraya devam ediyoruz. Geçen bölümde evimiz dostumuz Chris tarafından baskın yedi ve eşimiz Mia öldürüldü Chris tarafından ve çocuğumuz yine Chris tarafından ele geçirildi. Biz de kendimizi kaza yapmış ya da belki de sabote edilmiş bir askeri konvoyun, muhtemelen bizi ve Rose'u taşıyan askeri konvoyun yanında baygın halde bulduk. Ve ilerlediğimizde kendimizi böyle bir köyde bulmuştuk. Şimdi aklımızda deli sorular var. Chris neden böyle bir şey yaptı? Neden evimize baskın yaptı ve eşimizi öldürdü? Ve çocuğumuz Rose'dan ne istiyor? Bizden ne istiyor? Tabi bu sorunların cevabını ilerleyen bölümlerde alacağımızı düşünerek yavaş yavaş köyümüzün içine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada hoş şeyler gerçekleşmemiş. Üstelik yumurtalar da kırılmış.
Maybe they're out?
Belki de dışarıdadırlar. Çok safsın Ethan'ım ya. Evet, bu açılmayan çekmeceler için maymuncuğa ihtiyacımız var. Şu an gerekli item yok bunu çalıştırabilmek için.
Oyuncak tanıdık geldi mi? Evet, Mia'nın oyuncağı. Keçilerin başlarını asmışlar. Traktörde çalışır halde.
What happened?
Ne olmuş böyle? Evin sahibi ortalarda olmadığı için kilitli yazmışlar. Kilitli. Kırmak için gerekli eşya yok diyor. Bıçağımızı alıyoruz. Artık bunları kırabileceğiz. İlk yardım malzemesi aldık.
No, no! Friendly. Friendly.
Ben dostum.
Who are you?
Sakin.
Who sent you? Nobody. There was an accident down on the road.
Seni kim gönderdi? Hiç kimse. Bir kaza olmuştu.
What's going on?
Ne oluyor?
Oh, no.
Geliyorlar.
Who is? What the hell was that?
Kim geliyor?
Do you have a gun? What? Please tell me you have a gun.
Silahın var mı?
No, why would I?
Lütfen silahın var de. Neden olsun ki?
John, take it!
Al bunu paylaşabilirim. Al.
Tell me what's out there. Hey, are you listening?
Dinliyor musun beni? Hey! Amca gitti.
Dead body? Wait, there's more.
Ceset mi? Dur bir dakika, daha fazla var. Dahası var. Beyefendi başınızı çekerseniz geçmek istiyorum.
Jesus Christ.
Aman tanrım.
What the hell is wrong with this place?
Bu yerde ne oluyor? Bu yerin sorunu ne? Oradaki arkadaş hareket mi ediyor sanki? Bırak beni.
Shit! What the fuck was that?
O neydi?
No.
Geri çekil. Ölecek misin artık ya?
Teşekkür ederim. Sonunda öldüğün için. Evet, ilk aksiyonumuzu atlattık. Arkadaşlar aralarınıza mesafe koyun. Headshot vurmak zorunda değilsiniz. Bu oyunda headshotlar diğer oyunlardaki kadar etkili değil. Guard alın yakınıza geldiklerinde. Bir kere vurduktan sonra size gardınıza vurduktan sonra bir daha aynı tuşa basıp tekme atın. Aranızı açıp tekrar bir headshot vurmaya çalışın. Ama dediğim gibi headshot için kasmanıza çok gerek yok. Kimyasal sıvı aldık. Bunlarla craft yapabiliyoruz. Evet. Hemen bize o mekaniği gösteriyor. Inventörümüze girdiğimizde R1'e bastığımızda craft yapabildiğimiz şeyler var. Mesela first aid mat yapabilmemiz için, yani sağlık yapabilmemiz için herb'e, yani bitkiye ve kimyasal sıvıya ihtiyacımız var. Hemen bir tane yapalım. Fazlası göz çıkarmaz. İki tane olsun. Zaten bir tane vardı. İki olmuş oldu. Şimdi haritaya baktığınızda eğer o bölge mavi ise o bölgedeki, o odadaki her şeyi almışsınız. Araştırmanızı bitirmişsiniz anlamına geliyor. Yani daha fazla gezmenize, araştırmanıza gerek yok. Mesela şu ev kırmızı. Oraya girdik değil mi biz? Amcanın shotgun'ı keşke dursaydı bari, onu alsaydık ya. Ha, buradan eşya alıyoruz. Bakın orası da mavi oldu aldıktan sonra. Kerpeten mi diyelim artık, ne diyelim. Zinciri kesiyoruz ve kapıyı açıyoruz. Şimdi şu bölgelerle henüz işimiz yok. Oy. Şöyle bahçeye bakayım ben. Var mıydı bir şey? Öbür taraftan kilitli. 5 tane mermi aldık. Lan ne oluyor?
Kapıyı zorluyorlar. Git. Sana mermi harcamak istemiyorum. Evet, mavi yaptık burayı da. Kapana kısıldık. O ıskalar olmadı yalnız. Böyle kafam patlar.
Is it over?
Bitti mi? Barut aldık bu arada yerden.
Hello. If there are any survivors out there, come to my camp, to Louisa's house, near the fields.
Merhaba. Eğer hala yaşayan varsa dışarılarda Luisa'nın evine gelsin.
Survivors?
Tarlanın oradaki. Hayatta kalanlar. Bakın yukarıda bekliyorlar.
Okay, damn it.
Shotgun'ımızı aldık. Barut. Mermi. Biraz daha mermi. Barut. Bu unları vurarak onları geçici kör edebilirsiniz. Kaçın sonra.
There's no end to them.
Bunların sonu yok. Ya alabilirsem. Şu eve gideceğim de uygun anı kolluyorum. Arkamdaki gelmiyor değil mi? Sen bir kör ol tekrar. Eşyaları alın. Şu arkadaş burayı kırmasın. Mermi harcamayın boşu boşuna ona. Buradan girmelerini istiyoruz çünkü. Ya bir insenize, bela oldunuz ya. Dayanın arkadaşlar.
Çıkar mısın yukarı artık ama ya? Eşyaları falan almanıza gerek yok. Geri döneceğiz. Müsait bir yer bulun kendinize. Atlayın. Şu kapıya doğru koşabilirsiniz. Bu varilden yararlanacağız. Okey. Ve oku yedik. Ne güzel bir arkadaşsın sen öyle ya. Tabii sar o parmakları en azından yani.
Wait, wait.
Bakalım sağlığımız ne durumda? İyi. Şimdi arkadaşlar bu aslında daha önceden yazılmış bir sahne oyunda. Yani 4 dakika dayanmanız gerekiyor. 4 dakika sonunda bu yaşadığımız şey gerçekleşiyor. O yüzden çok mermi harcamanızı istemedim boş boşuna burada. Ya da sağlık harcamanızı istemedim.
Onun yerine hafif vuruşarak, hafif kaçarak o 4 dakikayı değerlendirdim. Şimdi bazı yayıncıları gördüm. Şey yapıyorlar, o Bodrum'a iniyorlar ya, o Bodrum'da 4 dakikayı geçiriyorlar. O da çok cheesy geldi bana. Ya sinematik bir izlenebilir bir durumu yok. Burası kilitli. Ben de böyle yapmayı uygun buldum. Siz de buna benzer yaklaşımlar yapabilirsiniz. Ama boş boşuna merminizi harcamayın. Size tavsiye edeceğim odur. Şu evde bir şeyler bıraktık, almamıştık. Öldürdüğümüz adamlardan düşenler vardı. Crystal Skull'lar, bunlar treasure. Bunları iyi fiyata okutuyorsunuz. Şimdi bu bölümü de burada noktalayalım. Şu itemleri de alıp bir sonraki bölümde köydeki maceramıza devam edeceğiz. Luisa'nın evinin peşine düşeceğiz. Bizi radyo sinyalinde duyduğumuz Luisa'nın evini aramaya devam edeceğiz. Herkese iyi oyunlar dilerim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ethan Winters. Welcome.